Günaydın. Şu dalgaların sesi huzur veriyor. Bugün yedi Ocak. Hangi gündeyiz bilmiyorum. Hava kapalı. Karaot plajındayım. Fethiye'ye bağlı Yanıklar Karaot plajı burası. Güzel bir yer. Arka tarafta çadır kurdum. İşte Seyyah Tevfik burada. Seyyah Tevfik'le dün akşam bayağı bir sohbet ettik. Güzel bir akşam oldu. Bugün buradayım. Ee, hava kapalı dediğim gibi. Yağmur yağma ihtimali yüksek. Biraz da dinlenmem gerekiyor. Çok hamlamışım. Kalplerim ağrıyor. Bugün dinlenip eğer yarın daha hava böyle olursa tekrar yola çıkacağım. Saklıkent tarafına doğru sürebilirim. Ee, Ölüdeniz'e gidesim hiç yok. Çünkü Ölüdeniz, e, ya Ölüdeniz'de kamp yapmaya uygun yer yok. Giderken ve oradan geri dönerken çok ciddi tırmanış var. E, hava da kapalı zaten, yağışlı. Bir de Ölüdeniz'e ben daha önce gittim. Gittiğim yerlere bir daha gitmek bir yerden sonra baymaya başlıyor. Ee, hani deniz aynı deniz, kum aynı kum. Neyse çok uzattım. Dediğim gibi Saklıkent tarafına sürebilirim yarın. Ee, o taraftan da Antalya Kaş'a doğru gitmeyi düşünüyorum. Şimdilik böyle. Gün içinde gene gezeriz, bir yerleri çekerim. Şuralarda şu buruna gideriz. Şurada bir göl var, gölet var. Gölete gideriz. Öyle. Ben biraz daha burada takılacağım.
Yürümeye başladık. Burada Çalış'tan e, Burak abi geldi. Tevfik'le daha önce tanışmışlar. Şunu göstermek istiyorum size. Şu karşıda karlı dağlar var. Bunlar Toroslar. E, Akdağ olarak geçiyormuş. Bu büyük dağ. Üzerinde kar var. Çok güzel. Şimdi buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Burun tarafına. Biraz trekking yapacağız bugün. Biraz yürüyüş yapacağız. Burak abi hazırlıklı, elinde batonla gelmiş. Trekking batonuyla. Şöyle yavaş yavaş geziyoruz. Bugün böyle off gün. Ense yapıyorum. Ense yapıyoruz. Bugün yola çıkmadığımıza çok pişman olacağımızı söylüyorlar. Çünkü yüzde seksen yüzde doksan yağmur geliyormuş. Sıkıntı yok. Çok güzel ya. Islanırsak da elbet kururuz. Yol almayı kafaya koyunca nasıl gittiğimi bilen biliyor. Umurumda olmuyor yağmur çamur. Tefo da başlamış videoya. Bu da burnun, çıktığımız burnun diğer yüzü. Bulunduğumuz kumsalın sağ tarafı. Şuradan aşağı bakalım. Vay be. Aslında şuraya çadır kurmak da güzel olabilirmiş. Şu tarafta Katrancı koyu var. Şu ada Katrancı Adası'ymış. Şurası da, şuradaki ada da, ada yapısı da Kızılada olarak geçiyormuş. Şu an bulunduğum noktada ee, Çamlıburun olarak geçiyormuş. Denizci tabiriyle denizciler böyle diyormuş. Güzel bir yer.
Biz de zaten şu gördüğünüz karşı tarafta çadır kurduk. Orada kalıyoruz. Şimdi yürüyüşe, geziye devam. Hala yürüyoruz. Biz bayağıdır yürüyoruz. Yolun sonu nereye çıkacak onu da bilmiyorum. Yani şöyle yanlış bir adım bizi uçuruma yuvarlar. Gidelim bakalım. Hop. Ter içinde kaldım. Ama güzel. Bu köpek de kamp yerinden beri peşimizde. Katrancı koyuna geldik yürüye yürüye. Tam da burası. Oh, Çamlıburun'dan gösteriyordum. Şu karşı taraf Katrancı Koyu diye. Katrancı Koyu burası. Bir ara bir kaybolduk ama Burak abi bizi Katrancı Koyu'na kadar getirdi. Oo, mükemmel.
Bayılıyorum şu gazellere. Sarı yaprakları. Yürüye yürüye Akgöl'e geldik. Bizim çadırlar da gölün şu tarafında, diğer tarafında. Şuradan görünüyor herhalde. Şuradaki ağaçların olduğu yerde. Burası Akgöl. Abi çevresi mükemmel. Biz çok farklı noktalardan dolaştık. Önce şu buruna gittik. Burundan arka tarafları dolaştık. Şu yoldan geldik. Burası medeniyete çıkan yol. Medeniyet yolu deniyor buraya. <laughs> Yürüyoruz, geziyoruz. Bugün böyle güzel oldu. Öğleden sonra saat kaçmış? Saat üç. Biz Tevfik'le yer değiştirmeye karar verdik. Tefo ileride çöp atıyor. Onun tekerler burada gitmiyor. Kum burası. Çalış'a doğru gidiyoruz. Gittiğimiz yerde tekrar kamerayı açacağım. Buradan nereye gidip kamp atacağımızı beraber göreceğiz. Hop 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 hop. Çok güzeldi burası da. Ya ciddi şekilde yağmur geliyor diye defalarca uyardılar. Biz de yer değiştirelim dedik. Burak abi sağ olsun bizi davet etti. Benim de öyle böyle durumlarda bir de bazı e, yerlere davetler konusunda hiç çekincem yok. Bazı şeyleri yıkmaya çalışıyorum kendi içimde. İşte belli seviyelerde yüzsüz olmaya çalışıyorum. Yol almayı, yolda olmayı kolaylaştırıyor bazen.
Öyle. Gidiyoruz. Tefo nerede kaldı? Geride. Bekleyeyim onu. Abi adam geliyor. Köpeğe el sallayın. Hay. Hadi bakalım. Takılalım, peşine gidelim. Ve on on bir kilometremiz var. Post.
Merhaba de. <laughs> El salla dostum. Anam.
Uykusu var gibi gözleri kapanıyor. Şu yolu bir daha çekmeden olmaz. Abi biz geldik. <laughs> Şimdi bisikletlerle tekneye çadır kuracağız. <laughs> Şöyle bir çek başkanım. Burak abimizin Burak iki teknesine çökeceğiz. <laughs> Kış olduğu için kanalda tekne. Dost gel buraya. Pişt, gel. Gene geçti, açtı sınırları. Abi Çalış plajındayız.
Şu kordonda boydan boya bir yürüdük geldik, bir tur attık. Şu an güneş batıyor. Şurada bir tan var. Kızıllık var. Batan güneşin kızıllığı. Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Tekneye çadır kuracağım. Bu yolculuk bayağı bir enteresanlaşmaya başladı. Bu e, tur teknesi. Bu akşam kalacağımız tekne tur teknesi. Burada e, Çalış Kooperatifine bağlı çalışıyor. E, traktör diyorlar bu teknelere. Eski ama güzel bir tekne. Normalde üst kata çadır kuracaktım ama sağlam esinti var. Kanalda şu an tekne. Bir de e, sağlam yağmur beklendiği için rüzgarla beraber beni rahatsız edebilir, sıkıntıya sokabilir. O yüzden alt katta açacağım ben çadırı. Tevfik'te teknenin yatağı var. Altta, orada kalacak. Benim çadır ufak olduğu için hem bir değişiklik olsun. Tekneye çadır kurmak. Neyse işte. Bakalım nasıl geçecek. Ya yarın yola çıkarım diyordum. Abi Saklıkent tarafına gitmek istiyordum. Ortalama yüzde doksan yağış görünüyor. Bilmiyorum ne yapacağım, nasıl yapacağım.